Medikal'in bu bölümünde tüm yönleriyle akciğer kanserini konuşacağız ve özellikle de akciğer kanserinin erken tanısının önemine e, değineceğiz. Bu konuda bize Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hasan Fevzi e, Batırel bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, şimdi akciğer e, kanseri e, sık görülen kanserler, kanserler arasında başı çekiyor. Şimdi deniyor ki bir akciğer kanserinin küçük hücreli akciğer kanseri tipi var, bir de küçük hücreli dışı akciğer kanseri tipi var.
Evet.
Biraz bilgi verir misiniz? Nedir? Aralarındaki fark nedir?
Şimdi akciğer kanseri ülkemizde erkeklerde en sık görülen kanser türü. yüz bin kişide doksanında görülüyor. Yılda yüz bin kişinin doksanında erkeğin doksanında akciğer kanseri görülüyor. Bayanlarda bu sıklık biraz daha az, yüz binde onlar civarında. Ama ülkemizde erişkin popülasyonda erkeklerde sigara içme oranı yüzde elli altmış olduğu için gittikçe de artıyor. İki ana hücre tipinde biz bunu sınıflandırıyoruz. Birisi küçük hücreli akciğer kanseri dediğiniz gibi, birisi de küçük hücreli dışı akciğer kanseri. Küçük hücreli dışı akciğer kanseri akciğerin içini örten hücrelerden kaynaklanıyor. İçini döşeyen hücrelerden kaynaklanıyor. Küçük hücreli akciğer kanseri ise akciğerin içerisinde özellikle bazı salgı bezleri var. Bu hücre, bu salgı bezlerini oluşturan hücrelerden kaynaklanıyor. Küçük hücreli dışı akciğer kanserinin sigarayla ilişkisi çok net bir şekilde ispatlanmış. Küçük hücreli de sigarayla ilişki var ama küçük hücreli biraz daha farklı hareket ediyor. Daha saldırgan, daha problemli bir şekilde hareket ediyor. Hasta için zor bir hastalık.
Peki e, belirtileri nedir akciğer kanserinin? E, hastalığın tipine göre e, belirtiler de değişiyor mu?
Aslında bütün akciğer kanserlerinin benzer belirtileri var. Öksürük, nefes darlığı, bazen balgamla kan gelme.
Hı hı.
Ama bu daha çok aşamasına göre değişiyor. Yani akciğer kanseri eğer erken aşamadaysa hiçbir belirti vermeyebilir. Çok uzun bir süre beş santim, altı santim, yedi santime ulaşana kadar hiçbir belirti vermeyebilir. Ama e, belirli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra hastanın özellikle ana hava yoluna açılma olduğunda hastanın ağzından kan tükürme şeklinde olabilir. Sırt ağrısı, göğüs ağrısı, nefesle bir ağrı şeklinde olabilir. Ama en sık gördüğümüz öksürük ve kan tükürme şikayetleri.
Şimdi öksürük deyince tabii öksürükle ortaya çıkan pek çok hastalık var. Bir de hastaların, özellikle de sigara içen kişilerin öksürüklerini hep sigaraya bağlamaları da söz konusu.
Zaten. Çok doğru.
Akciğer kanserinden kaynaklanan öksürüğün hani bir özelliği var mıdır?
Ee, öncelikle yeni bir şikayet. İnsanlar sigara içiyorlar. Bir takım şikayetler oluyor. İşte sigara içenler sabahleyin daha çok balgam çıkartıyorlar diyelim.
Hı hı.
Bir farklılaşma varsa şikayetlerde, normale göre daha farklı öksürüyorum ben. Daha sık öksürür hale geldim veya öksürdüğümde biraz daha sanki içimden bir şeyler çıkacakmış gibi hissediyorum. Hı hı. Çok daha sert öksürüyorum diyorlarsa bu zaman dikkatli olmak lazım. Tabii bir de yaş önemli. Yani akciğer kanseri çok genç yaşlarda görülen bir kanser değil. Genellikle elli yaş üstü yaş grubunun kırk yaşın altında çok nadir. elli yaşın altında da oldukça nadir gördüğümüz bir kanser. elli yaşın üzerinde bir öksürme şeklinde bir farklılık varsa, nefes alma şeklinde bir farklılık varsa o zaman bunu daha çok e, bir tetkik etmekte fayda var.
E, şimdi risk faktörlerini konuşalım. Biraz önce zaten sigaraya değindiniz.
Evet. Evet.
Sigara e, ne ölçüde önemli akciğer kanserinin oluşumunda? Örneğin e, içilen e, yıl, e, günde içilen paket sayısı, bunlar önemli midir?
Evet.
Bir de kişilerin bazıları şöyle kendini savunur. Canım bana sigara zarar vermez. Ben içime çekmiyorum, dışarı üflüyorum.
Evet.
<laughs> Böyle, böyle bir şeyin bilimsel geçerliliği var mı?
<laughs> Evet. Yani yok tabii ki böyle bir şey bilimsel geçerli. Şimdi sigara içme, dünyada birçok kanser türü var. Gerçekten risk faktörüyle kanser arasındaki ilişki bu kadar sağlam oturmuş çok fazla kanser yok. Yani akciğer kanseriyle sigara doğrudan ilişkili. Hatta bugün sigara içmeyi durdursak yüzde doksanı akciğer kanserlerinin gelişmeyecek. Tabii bu hastalar bazıları akciğer kanseri geliştirmiyorlar ama başka hastalıklar geliştiriyorlar sigaraya bağlı. Kalp hastalığı oluyor. Belki kanser olacak ama kanser olamadan kalpten vefat ediyorlar. Beyin felcinden vefat. Bunların hepsi sigara riski, damar sertliğinden. Ee, akciğer kanseri heavy smoker diyoruz. Yani çok sigara, aşırı sigara içici kişiler. Bunların kastımız otuz paket yıl. Paket yıl hesabını da şöyle yapıyoruz. Günde bir paket sigara içtiğimizi düşünelim. otuz yıl boyunca bunu bir ile otuzla çarpıyoruz. otuz paket yıl diyoruz. Hı hı. iki paket on beş yıl içtiyseniz yine otuz paket yıl oluyor. Yani iki ile on beşi çarpıyoruz. Bu kadar ciddi otuz paket yıl sigara içicisi olan bir kişinin sigarayı bırakmamışsa ve hala içmeye devam ediyorsa hayatı boyunca sekiz kişiden biri akciğer kanserine yakalanıyor. Bu çok hı hı. yüksek bir oran. Ee, Başka hastalıkları katmıyoruz. Sigaraya bağlı başka hastalıklar da gelişebiliyor. Bu sadece akciğer kanseri. Ee, tabii e, yani sigaranın en önemli yol açtığı hücrelerde bir takım genetik değişikliklere yol açıyor ve bu genetik değişiklikler kansere yol açıyor. O içinde birçok toksik maddeler var. Sigara içimi en önemli risk faktörü. Başka risk faktörleri arasında e, sigara dışında e, bazı e, nadir metaller e, tarif edilmiş sigara e, açısı, akciğer kanseri açısından risk faktörü ama en önemlisi sigara.
E, şimdi
Tütün içimi farklı şekillerde işte nargile, puro, pipo bunlar da risk faktörleri.
hı hı. Yine bazı kişiler canım ben sigara içmiyorum, puro içiyorum diyor.
Hiçbir var yani var tabii.
Yine aynı kapıya çıkıyor, aynı risk söz konusu. Peki gelelim bir de pasif içicilerin durumuna. Bir evi düşünelim.
Evet.
O evde e, bir çocuk var. E, evde e, anne baba e, sigara içiyor ya da eşlerden biri sigara içiyor.
Evet.
Evde diğer içmeyen partnerin de sağlığı ve akciğer kanseri açısından durumu ve çocukların e, risk grubuna girişi e, ne ölçüde önemli oluyor?
Şimdi pasif içicilik çok önemli. Kanser açısından çok yüksek risk var mı? Onu net söyleyemeyiz ama benim kendi hastalarım oldu bizzat. Eşi sigara içip, eş, e, erkek beyefendi sigara içip hanımının akciğer kanseri oldu. Hayatında hiç sigara içmemiş olmasına rağmen.
Hı hı.
E, İngiltere'de çok önemli bir çalışma yayınlandı. Yanılmıyorsam üç dört yıl önce. İngiltere'de kamu alanlarında sigara içimi yasaklandıktan sonra üç dört yıl içerisinde görüldü ki e, kalp krizi oranları çok ciddi düştü. yüzde otuz civarında bir düşme oldu. Bu neye bağlı diye düşünmeye başladılar. E, sigara içenlerin üç yıl içerisinde kalp krizi riskinin düşme ihtimali yok. Yani acile başvuran. Pasif içicilerin kalp krizi riski azaldığı için kalp acile başvuran kalp krizi riskleri azaldı. O yüzden pasif içicilik çok önemli. Çocuklarımızı ve eşli, erkeklerin içtiğini düşünürsek veya bayanların içtiğini düşünürsek aile efradını korumak gerekiyor bunlar.
E, bir diğer risk faktörü kalıtım akciğer kanserinde nedenle etkili?
Çevremizdeki insanları. Kalıtım önemli bir risk faktörü. Bazı ailelerde çeşitli genetik mutasyonlar var. Bu genetik mutasyonlara bağlı belirli yaşlarda akciğer kanserleri gelişebiliyor. Bizim de benzer birçok hastalarımız oldu. Ailede üç dört kişinin kardeş, anne, baba akciğer kanseri geliştirdi.
Hı hı.
Bu tip kişilerin muhakkak uzun vadeli takip edip taranması lazım. Genetik önemli olabiliyor.
Şimdi bir hasta geldi size, e, anlattığı şikayetler ve ilk muayene bulgularınız akciğer kanserini düşündürttü.
Evet.
Hastadan ne gibi tetkikler istiyorsunuz ta ki akciğer kanseri var ya da yok diyebilmek için?
Akciğer kanseri tanısı koymak için muhakkak doku almamız gerekiyor. Yani doku olmadan tanı konulamıyor. Yani akciğer kanserinden hücresel örnek görmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunu ille cerrahlar yapmıyor, radyologlar yapabiliyor veya e, ince iğne batırarak dediğimiz yapılıyor veya göğüs hastalıkları doktorları bronkoskopi dediğimiz ışıklı bir boruyla soluk borusunun içine girip akciğer kanserine ulaşıp parça alabiliyorlar. Ondan sonra mikroskopta incelendikten sonra adı konuluyor. Bunun öncesinde bu akciğer kanseri değildir demek kolay değil.
Hı hı.
Ama tabii bir takım bilgilerimiz var. İşte elli yaşın üstünde bir kişide akciğerinde bir e, kitle görüldüğü zaman sigara da içiyorsa bunun akciğer kanseri olma ihtimali yüzde ellinin üzerinde. Oldukça yüksek bir risk. E, o nedenle bir takım bulgularımız var. Bunlara göre değerlendiriyoruz ve akabinde bu işlemlere yönlendiriyoruz. Ya cerrahi açıdan parça alıyoruz veya ince bir iğne batırarak örnek alıyor, alınıyor radyologlar tarafından veya bronkoskopiyle örnek alınıyor.
Şimdi e, akciğer tanısı, kanseri tanısı konulduktan sonra sıra tabii ki tedaviye geliyor.
Evet.
Tedavi planının belirlenmesinde e, akciğer kanserinin bir kere iki tipi olduğunu belirttiniz. Küçük hücreli akciğer kanseri, küçük hücreli dışı akciğer kanseri.
Evet.
E, kanserin tipi ya da kanserin evresi nasıl etkiliyor tedaviyi?
Şimdi maalesef akciğer kanseri kötü bir hastalık. Yani tıp doktor olarak bizlerin Yıllar içerisinde çok büyük başarılar elde, elde edebildiğimiz bir kanser türü değil. bin dokuz yüz yetmişlerde yüz akciğer kanseri hastasının sadece yedisi iyileşiyordu. Bu oran on bir on ikilere çıktı şu anda. Bize bir akciğer kanseri hastası başvurduğunda yüz hastanın sekseninde hastalık ileri aşamada geliyor. Hı hı. Ancak yirmisi yirmi beşi ameliyata uygun iyileşilebilir aşamada geliyor. Dolayısıyla bu gerçekten hızlı ilerleyen bir hastalık. Ee, küçük hücreli akciğer kanseri e, kaynaklandığı hücre tipi dolayısıyla ameliyattan çok nadir fayda gören bir kanser türü. Tamamen kemoterapiyle tedavi edilmeye çalışılıyor. Kemoterapiye cevap verebiliyor ama çok e, yüksek oranda değil. Bu tabii daha çok onkologların bilgisi. Biz cerrahlar olarak tedavi etmiyoruz. E, ama küçük hücreli akciğer, küçük hücreli dışı akciğer kanserinde eğer hastalık ileri aşamada değilse biz cerrahiyle fayda edebiliyoruz. İlerlemişse o zaman kemoterapi ve kemoradyoterapi uygulanması gerekiyor.
Peki küçük hücreli dışında cerrahi zaten şansı normalde var hastanın erken evrede.
Evet.
Biraz cerrahi teknikleri anlatır mısınız? Nasıl operasyon yapılıyor ve bu konuda ne gibi gelişmeler var? Mesela kapalı ameliyatlarda söz konusu mu?
Evet. Şimdi e, özellikle son yirmi yılda kapalı ameliyatlar çok gelişti. O yüzden erken aşamada yakalanmış bir akciğer kanserinde günümüzde birçok vakalarda kapalı ameliyat yapıyoruz. Açık cerrahi yapmıyoruz. Ama hastalık e, biraz daha ilerlediyse, ana soluk borusuna yakınsa, ana damarlara yakınsa o zaman açık cerrahi uygulayabiliyoruz. E, bütün bunlara karar verirken lenf bezlerinin durumuna göre karar veriyoruz. Mesela akciğerin içerisinde ve göğüs boşluğunda iki akciğerin arasında mediasten dediğimiz bir bölge var. Yağlı dokuların, soluk borusunun olduğu. O bölgedeki lenf bezlerini değerlendiriyoruz. Bütün bunların durumuna göre açık veya kapalı ameliyata karar veriyoruz. Ama erken aşama yakalanmış bir akciğer kanserinde yüzde altmış yetmiş oranında artık kapalı ameliyat yapabiliriz.
Şimdi tarama da çok önemli.
Doğru.
Çünkü az önce vurguladığınız nokta Türkiye açısından çok önemli. Hastaların yüzde yetmiş beşi, yani aslında nereden baksanız dört hastanın üçü demek e, doğru olur herhalde, e, geç evrede geliyor ve ameliyat şansını yitirmiş olarak geliyorlar.
Evet. Doğru. Maalesef.
Tarama programları yapılabilir mi? Bu konuda önerileriniz e, nelerdir? Dünyadaki uygulama nedir? Türkiye'de yapılması gereken e, nasıl bir yol haritası olmalı?
Şimdi e, dünyada taramayla ilgili yapılmış birçok çalışma var. En son çalışma da Amerika'da yayınlanan elli bin kişinin uzun yıllar takip edildiği çalışmalar. İlk çalışmalar bin dokuz yüz seksenlerin öncesine dayanıyor. Akciğer filmleriyle takip edilmiş. Bu son çalışma ise düşük doz tomografi dediğimiz, yani normalde bir üç dört akciğer filmi çektirmiş kadar radyasyon dozu aldığınız bir tomografi ile akciğeriniz taranıyor.
Bu akciğerde görülen yıllık olarak taranıyor. Bunun içinde bir takım risk faktörleriniz olmasa, elli beş yetmiş beş yaş arasıysanız, yirmi paket yıl sigara içtiyseniz, yani bir paket sigara yirmi yıl boyunca içtiyseniz, hala içiyorsanız veya çok yakın zamanda bıraktıysanız, yıllık tomografilerle takip ettiğimizde akciğer kanserinin yüzde seksenini erken evre yakalayabiliyoruz. Hı hı. Erken evre yüzde seksen yakaladığımızda bu hastaların da yüzde seksenini iyileştirebiliyoruz genellikle cerrahi veya başka yöntemlerle. E, bu tabii büyük bir etki yaptı. Amerika'da şu anda tarama ödenebilir hale geldi. Amerikan devleti bu taramayı karşılar, Sosyal Güvenlik Kurumu karşılar hale geldi. Ülkemizde biz bu konuda Akciğer Kanseri Derneği, Akciğer Kanserleri Derneği, bu konuyla ilgilenen dört beş dernek, Türk Göğüs Cerrahisi Derneği bir araya geldik. Bir proje de hazırladık. Bakanlığa da verdik. Bakanlık da destek olacağını söyledi. Bir takım aşamalardan geçti. Bazı e, prosedürel durumlar var ama inşallah olacak olursa ülkemizde genç bir nüfus var. E, yani yaş ortalamamız yirmi dokuz. Hı hı. Sigara içen bir nüfus var. Taramanın çok önemli hale geleceği kesin. Ama şunu da vurgulamak istiyorum. Tarama kanseri erken yakalamak için yapılan bir yöntem. Önemli olan kanser olmamak. Hı hı. Kanser olmamak için bence sigarayı bırakma programlarına çok büyük önem arz ediyor.
Şimdi son bir buçuk dakika içindeyiz sohbetimizin.
Evet.
Ee, şimdi sigara en önemli risk faktörü olduğuna göre bir kişi sigarayı bırakırsa ne ölçüde akciğer kanseri riskini azaltabilir ve sigarayı bıraktıktan sonra geçen yıllar içinde bu risk oranı değişir mi?
Evet. Değişiyor. İlk beş yıl içerisinde ciddi düşüyor.
Hı hı.
on yıldan sonra artık neredeyse normal değerleri, sigara içmemiş hali, akciğerin kendini temizleme mekanizması var. Biz bunları ameliyatta da görüyoruz. Aktif sigara içen bir kişinin akciğeri simsiyah oluyor mesela ameliyata girdiğimizde. on yıl önce, yirmi yıl önce bıraktıysa akciğerin klasik bir pembe rengi var. Pembem, pembe turuncuya benzer. O renk geri dönüyor. İçindeki o siyahlıkları vücut temizliyor kendiliğinden. O yüzden e, sigarayı bırakan kişilerde on yıldan sonra risk ciddi oranda düşüyor. Hiçbir zaman tamamen sıfırlanmıyor. Yani hiç içmemiş insan gibi olmuyor. Ama artık e, ihmal edilebilir düzeylere inmeye başlıyor.
En son şunu sormak istiyorum size.
Tabii buyurun.
Erken evrede ameliyatın oldukça önemli bir yeri var.
Evet.
Peki ameliyat oldu bir hasta. Şimdi şunu soracağım. Genelde böyle çok multidisipliner bir üniversite hastanesi ya da eğitim araştırma hastanesi gibi bir yerdeyse hastalar gidiyorlar bir göğüs cerrahına, ameliyat oluyorlar.
Evet.
Göğüs cerrahı diyor ki kemoterapiye gerek var ya da yok. Bir onkolog mutlaka görmeli mi? E, Bu konuda nasıl bir yaklaşım gösterilmeli?
Çok güzel bir soru. Ee, Biz bu konuda genellikle birbirimize danışıyoruz.
Hı hı.
Ama erken yakalanmış bir akciğer kanserinde evre bir ise ameliyat sonrası tedavinin bugün onkologlar da vermiyorlar.
Hı hı.
Yani bizim kendi protokolümüz de o yönde.
Hı hı.
O nedenle kemoterapi ihtiyacı erken aşamada, ameliyattan sonra gerek yok. Sadece takip ediyoruz aslında.
Hı hı.
Genelde peki ama hastalar eğer cerrahları e, diyelim ki Türkiye'nin çeşitli farklı hastanelerinde ameliyat oldu.
Evet.
Orada sadece cerrahıyla konuşabildi. Yine de bir onkoloğa kendisi ikinci görüş alması falan herhalde önemli değil mi?
Evet. Tabii görüş almaları gerekir. Almaları gerekir. Tabii muhakkak almaları gerekir.
Çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada sağlık bültenimiz var.
Yapılan bir araştırmada diş aşınmasının ve diş hassasiyetinin genç erişkinlerde yaygın görülen bir problem olduğu belirlendi. Araştırmaya göre her üç genç erişkinden birinde diş aşınması sorunu bulunuyor. Diş hassasiyetinden yakınanların oranı ise yüzde kırk iki nokta dokuz. Araştırmanın sonucunu açıklayan uzmanlar meyve, meyve suyu, çay ve gazlı içecekler gibi asitli gıdaların tüketilmesinin bunda en önemli faktör olduğunu belirttiler. Ayrıca reflünün de diş aşınmasına ve diş hassasiyetine zemin hazırlayabileceği belirtildi. Araştırma İngiltere, İtalya, Fransa, İspanya'nın da aralarında bulunduğu Avrupa'daki yedi ülkede on sekiz ile otuz beş yaşları arasında üç bin yüz seksen yedi hasta arasında gerçekleştirildi. Baş ağrılarının tedavisi konusunda merak edilenler, migren tedavisine dair her şey, migren tedavisinde botoksun yeri. Az sonra Medikal'de.